Hande Yener benden sonra. Yalan söylemem ben hiç. Her gece yat kalk da bir bilmem ne bul. Gün yüzü görme benden sonra.
Bizim o Yılmaz savaşçımız, o yüzden Gladyatör filminin soundtrack'i Barış Alper için çok uygun.
Çıldırın çıldırın Barış Alper için çıldırın.
Ha, cıstak cıstak da olabilir.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi.
Tüm bunları izledim hale.
Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale.
Aleyna Tilki sen olsan bari.
Sen olsan bari, sen olsan bari.
İkizdere'nin vardır çiçekli yaylaları.
Çayır biçiyorum çayır.
Çayır biçiyorum çayır olabilir.
Çayır biçiyorum.
Fark var.
Mirkelam her gece.
Adanmış hayatların şarkısı olursa.
Adanmış hayatların umudu.
Yıldız Tilbe'den aklımda hep sen.
Aklım hep sende.